Seni 10 dakika içerisinde arayacak ritüeliyle karşınızdayım. Daha önceki ritüellerimden bir tanesi biliyorsun ki binlerce kez izlendi ve binlerce insanın aşkları geri gelip onları aradı. Yorumlarda görüyorsunuz canım benim. Ama bu ritüeli anlatmadan önce, bu ikinci seni aramasını sağla ritüelini anlatmadan önce ne yapacaksın? Tabii ki kanalıma önce abone olup bu videoyu sonuna kadar izleyip bir de pıt beğeni yapacaksın. Hadi canım benim. Bak çok üzülüyorum. Hala daha böyle Allah'ım daha mı abone sayımda yükselme olmadı diye bana fenalık geliyor yemin ediyorum. Ama beni üzmeyin. Çünkü ben sizin için varım. Tamam mı? Tatlışkolarım. <laughs> Bir de beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edersen çok memnun olacağım. Çünkü bazen YouTube'daki yorumlar kısmından çok böyle uzun uzun yazışamıyoruz. Ne yapıyoruz? Hop Instagram'a geliyorsun. Oradaki DM'den yazışıyoruz ama bir bakıyorum bana, yani beni takip etmeden bana sorular soruyorsunuz yahu. Bir de takip et, ne olacak? Ne olacak o parmaklarında pıt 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 yapacaksın o kadar. Evet, hadi bakalım. Şimdi bu işlemleri yap ve seni aramasını sağlatalım mı, sağlatmayalım mı? Gel de bir anlatayım bakayım. 10 dakika içerisinde nasıl seni arayacak? Görelim. Seni 10 dakika içerisinde arayacak. Peki nasıl? Tabii ki bu ritüel sayesinde. Öncelikle sevgilinle ayrılmış olabilirsin. Aranız açık olabilir. Yine böyle hepten püften sebeplerden dolayı. Yani gerginlik olabilir aranızda. Ya da eski eşin olabilir. Kim olabilir başka? Yani böyle birkaç kez görüşüp ondan sonra o seni aramamış olabilir ve sen onun seni aramasını istiyorsun. Biliyorum. Abla ne olur beni arasın.
Aşkım susma.
Abla ne olur bir tane bir şey yapsın diyorsun. Çok ağlıyorsunuz. Bak kızlar. Biliyorsunuz ki yani bu ritüelleri ve taktikleri verince çok daha kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ama öncelikle şu ağlama enerjisinden bir sıyrılın. Bu keder ne? Bu üzüntü ne? Sen keder, üzüntü, o depresyondaki hallerinle adam seni nasıl arasın canım benim? Bu erkekler öyle kederli, üzüntülü kızları seviyor mu? Tabii ki hayır. Kimleri seviyor, kimleri arıyor bunlar? Tabii ki <laughs> neşeli kadınları, değil mi? Tabii ki böyle hani çok kahkaha at gül demiyorum ama birazcık neşeli olman, neşeli görünmen gerekiyor. Aynı zamanda evren en çok kimlere olumlu olan her şeyi gönderiyor? Tabii ki neşeli olan insanlara, değil mi? Çünkü aa bak, bak.
Arayan var.
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim hakikaten yani. Çekimdeyim can benim. Birazdan, birazdan, bir dakika sonra. <laughs> Teşekkür ederim. Bak teşekkür ederim Hakan'cığım. Her bir dakikada bir beni ara diyeceksin, seni arayacak. Ve bunu biz tam 10 dakika boyunca sürdüreceğiz. O yüzden bu bir dakikanın sonundaki birinci ara deyişimizdi. Ben onu içimden söyledim öncesinde. Hakan buradan anladı. Bak aslında ritüele gel dedin değil mi? Kısa kes dedin. <laughs> Öyle bir laf vardı. Neydi o? Kısa kes de neyi olsun bir şey olsun.
Aydın havası olsun.
<laughs> Kısa kes de aydın havası olsun. Biliyorum bazen diyorsunuz ki abla ne olur artık anlat şu ritüeli. Ama anlatmadan önce bunları da anlatmam lazım. Bir kere çok kederli, üzüntülü oluyorsunuz kızlar. Gerçekten bak sen o psikolojideyken seni aramaz bu adam. O yüzden biraz daha kendinle ilgili daha iyi hissetme durumuna gelmen lazım ki seni arayabilsin. Tamam hemen. Ay özür dilerim sen bana vurma diyorsun. Tamam. Hemen şimdi neyi anlatıyorum? Ritüelimizi. Her 10 dakikada bir defa beni ara diyeceğiz. Ne zaman yapacağız bunu? Sabah yapabilirsin, öğlen yapabilirsin, ikindide yapabilirsin, kuşluk vakti <laughs> yapabilirsin, akşam, gece yapabilirsin. Her an yapabilirsin. Yani 24 saat boyunca her 10 dakikada bir de yapabilirsin. Ama buna gerek yok. İlk yaptığın 10 dakika içerisinde arayacak. Niye? Bu kadar net söylüyorum. Çünkü biliyorsunuz önce ben bu ritüelleri deniyorum kendimde. Sonra yakın arkadaşlarıma diyorum yap bakalım 10 dakikada bir, yani her bir dakikada bir tane beni ara diyeceksin ama lütfen hani buna odaklan diyorum. 11. dakikada sen ya da ben seni arayayım bir bunu oldu mu olmadı mı diye bakalım diyorum. Gerçekten. Bak gerçekten. <laughs> Ne olur buna inanın. Gerçekten gerçek oluyor. Ondan sonra ben zaten sizlere anlatıyorum biliyorsunuz yani. Şimdi tekrar anlatıyorum. Bunu istediğin zaman yapabilirsin. Sabah, öğle, akşam, gece yatarken.
O yine arıyor.
Bak bir dakikada bir.
Seni aradım.
Bu kadar. Her bir dakikada bir beni ara diyorsun. Eline telefonu alıyorsun. Beni ara diyorsun, bırakıyorsun. Bir dakika geçiyor. Beni ara diyorsun. Bakıyorsun telefona, kapatıyorsun. Hatta şöyle bir şey yapın bence. O kişinin eğer sende fotoğrafı varsa ekran fotoğrafı yap. Sanki o arıyormuş gibi olsun ki bilinçaltın bunu görebilsin. Bilinçaltına gerçeği bazen kanıtlamak gerekiyor. Çünkü o anlamıyor gerçekle gerçek olmayanı. Sen sanki o arıyormuş gibi yaptığında 10 dakika boyunca bilinçaltın bunu gerçek zannediyor. Ve gerçekten de sendeki enerji o sevdiğin kişiye gittiği için dolayısıyla 10 dakika sonra pıt seni arayıveriyor.
Bu. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir ritüel. Lütfen yap, göreceksin. Her bir dakikada bir tane beni ara diyeceksin. Eline telefonu alacaksın. Bu enerjiyi ona <laughs> göndereceksin. <laughs> Bak göstereyim mi? Allah aşkına. Bak bu Hakan. <laughs> Görün. Bak ne yakışıklı adam yahu. Hakan, bütün takipçiler bu sefer sana lütfen beni ara diyecek. Çok yakışıklı adam canım. Teşekkür ederim. Şimdi beni ara diyeceksin. Bak fotoğrafını açtın. Beni ara diyeceksin. O enerjiyi vereceksin. Ondan sonra telefonu koyacaksın. Neyse ben sana vereyim. Bu kadar. Ben özellikle kolay olan ritüelleri burada düşünmeye ve uygulamaya başlıyorum. Bakalım olacak mı diye. Gerçekten enerji seviyen yüksekse ve tabii ki kuantum alandan o güzel enerjileri çekebiliyorsan işte gerçeklik haline dönebiliyor. O yüzden hani o olasılıklar gerçekler kısmı var ya, bazen inançsızlıklarınız maalesef ki bütün ritüellerde başarısızlıkla sonuçlanabiliyor. Çünkü inanç yok içinde. Bakın bu kuantumu iyi kullanabilmek, yani çekim yasasını, bilinçaltı konularını iyi algılayabilmek için benim derslerime de girmen gerekiyor tabii. Kuantum derslerime. <laughs> Burada da dağıt reklamlar yapayım. Kuantuma lütfen inan. Hayatımdaki maddi ve manevi olan ve aynı zamanda istediğim her şeyi hayatıma çekebiliyor olmamın tek kuralı kuantumu iyi bir şekilde kullanıyor olabilmek. Yıllardır ders çalıştım tabii ki. <laughs> Yani iyi bir kuantumcu olabilmek adına. Ve olasılıklar gerçeklik haline döner. Bu senin hayatındaki motton olmalı. Yani bir şeye eğer bir şey seni düşündür, yani burada bir şey düşünüyorsan gerçekten onun olma olasılığı çok yüksektir demektir. Çünkü Yüce Yaradanımız, Allah'ımız buraya düşürmez gerçek olmayacak bir şeyi. O yüzden seni aramasını sağla kısmında eğer sen o sevdiğin kişiyle ilgili hala bir bağlantıdaysan demek ki gerçekten o seni arayacak ya da siz gerçekten sevginizi, aşkınızı sürdürebileceksiniz. O yüzden lütfen buna inan, olur mu? İşte bu kadar basit olan ritüeli yap. Yorumlar kısmında mucizelerini tabii ki her zaman olduğu gibi bana da göster, diğer herkese de göster ve son olarak yani şu takip meselesini de, yani abone olma meselesini de yani defalarca söylemekten <laughs> artık bıktım. Bıkmadım tabii ki de. Rica etsem abone olur musun tatlışkom? O zaman haftaya görüşmek üzere demeden önce seni 10 dakika içerisinde arayacak ritüelini lütfen yap ve başkalarına da yaptır. Sen kendinde önce o mucizeyi gör, sonra da başkalarına sen de yaşat, olur mu? Seni seviyorum güzel insan. Her çarşamba ve cuma benim ritüellerim için bu kanalda ol. Bye bye.